Ben Hikmet Pencereci. İlk kitabım için 2018 yılında çalıştırmaya başladım. Hikayeyi oluşturmam 2 yıl kadar sürdü. 2021 yılında da ilk kitabım olan Kaderin İzi'yle okurlarımızla buluştuk. Daha sonra da 2-2,5 yıl aradan sonra bu yıl 2023'te Fırtınalı Kasım kitabımızla okurlarla tekrardan buluştuk. Çok güzel bir duygu. Bu bizde hiç bitmeyen, ölmeyen bir duygu. İnşallah devam ettikçe, okundukça biz çok mutlu oluyoruz. Kitaplarımız, hikayelerimiz. Hele ikinci kitabımız gerçek bir hayat hikayesinden uyarlandığı için daha böyle herkesin kendinden bir parça bulacağı, daha hayatını içinden oluşturduğumuz bir kitap. Şimdi Fırtınalı Kasım kitabımız zaten gerçek bir yaşam hikayesinden uyarlandığı için bu hikayeyi ben duyduğumda çok etkilenmiştim. Ve aslında karakterimiz sonunda ölüyor. Ben ama yazarken çok içime dokundu ve bunun sonu böyle bitmemeli diye düşündüğüm için orada ufak bir dokunuş yaptık. Kitabımızın konusu yine bir kadın karakter. Burada aslında bağlılık, sevgi, ihanet ve başarıya giden yoldaki taşları görüyoruz yani. Emeğin, mücadelenin, alın terinin ve doğruluğun, dürüstlüğün bize nasıl kapılar açacağını ya da aksini düşündüğümüz zaman ihanetin, yalanın, Yanlış şeylerin bizi nereye götüreceğine dair bir hikaye. Ben ilkokul mezunuyum. Ortaokul ve liseyi dışarıdan bitirdim. Hatta bu sene bitirdim liseyi. İnşallah gidip diplomamı alacağım. İlkokul çağlarından, çocukluğumdan beri vardı. Küçük küçük şiirler yazıyorduk biz. Daha sonra hikayelere dönüştü. Hikayeler romanlara dönüştü. Küçük defterler büyük defterlere, defterler ajandalara dönüştü. Onlar da tabii ki de bu benim hayalim olduğu için ben de kendi hayalimi gerçekleştirmek için kendim adımlar atarak kitaplarımı inşallah sizin de gördüğünüz gibi yanı başımda durmalarından çok mutluyum. Ben ev hanımıyım biliyorsunuz. Ondan sonra şu an günlük sosyal hayatım var. Orada bir takım yaptığım işler var. Onları söylemeyeceğim. Ondan sonra kendi ailemizin içinde kendimize göre ufak tefek işlerimiz oluyor. Onları hallediyoruz. Genellikle evdeyim. Dışarıdayım. Sürekli kurslara gidiyorum. Kendimi her gün geliştirmeye devam yani. Şimdi sırada keman kursu var. İnşallah keman çalmayı da öğreneceğim diye düşünüyorum. <laughs> İsterim ki bundan sonra güzel şeyler olsun, daha güzel şeyler olsun. Mesela kitaplarımın iyi yerlere geldiğini görmek isterim. Çünkü hikayelerime güveniyorum. Yazdığım zaman muhakkak kendim tekrar tekrar okurum. Eğer kendim beğenmedimse başkalarının da beğenmeyeceğini düşünürüm ve bunu insanların önüne çıkarmam yani. Hikayelerimle güzel yerlere gelmek istiyoruz. Daha çok okunan, daha çok gönüllere dokunmak, daha çok kişinin ellerinde kitabımı görmek. Güzel hikayeler güzel yerlere gelsin istiyoruz.
Hocam ondan bahset.
Evet, üçüncü kitabım inşallah alt yapı çalışmalarına ufak ufak başlıyoruz. Düşündüğüm o ki üçüncü kitapta bir Kurtuluş Savaşı hikayesini yazmak istiyorum. Bulunduğum şehirden dolayı da bunun konumunun bu hikayelere gayet uygun olduğunu düşündüğüm için altyapı çalışmalarına, tarihle ilgili birikimlere ufak ufak erişmeye başladık. O da bir Kurtuluş Savaşı hikayesi olacak inşallah. Bu böyle hemen hadi bugün yazayım deyince yazılacak bir şey değil yani. O duygunun sana gelmesi lazım. Gelince de birikip aklında kağıda dökülmesi lazım. Zaten eğer o yazma şevki diyeyim yani o duygu, o ilham sana geldiği zaman, yani ben kendim için, kendi açımdan konuşayım. Kaleminin kağıda değmesi yeterli diyeyim. Ondan sonra yazdıklarımı biriktiriyorum ve hikayenin bütününü oluşturuyorum.
Önceden bilmiyorduk mesela betimleme nedir, kafiye nedir, nasıl yapılır, nasıl yazılır yani, hikaye nasıl şekil alır. Sonra öğrendikten sonra baktığım zaman ben birçok yerde betimleme yapmışım mesela. Şimdi bunları bilerek yapmak, yani bir hikayenin içinde bir olayın akışını ya da o an karakterin yaşadığı duyguyu betimleme yaparak okuyucuya geçirmek ve bunu bilinçli olarak yapmak çok güzel bir şey bence. Onun için öğrenmenin yaşı yok. Herkes her yaşta her şeyi öğrenebilir bence. İstemesi yeterli. Bir de ben kitabımı çıkardıktan, böyle sizler haber yaptıktan sonra duyanlar bazı senelerdir içinde bastırdığı böyle yazma merakı olan, yazma isteği olan, yeteneği olan hanımlar bana telefon açıp tebrik ettiler ve onlar da artık bu saatten sonra harekete geçip kendi hikayelerini oluşturacaklarını ve kitap yazmakta benim gittiğim yönde gitmeye karar verdiklerini söylediler. Bunlar çok güzel bir şey. Kendi çevremde de, kendi yakınlarımda da böyle gönüllere dokunmak, hani güzel bir şeylerde elçi olmak çok hoşuma gidiyor yani. Çok onun için mutluyum.
Başka kadınlara da mı ilham oldunuz?
Evet. İşte gazetede haberimiz çıkınca oradan numaramızı alıp bize ulaşan hanımlar ya işte küçükken okuyamadıklarını ya da işte yazma yeteneği olup da hiçbir nasıl yapacağını, nereden nasıl yapabileceğini bilemedikleri için bu duyguyu senelerce bastırdıklarını söyleyip hem beni tebrik ettiler hem de nacizane fikrimi aldılar diyeyim. Kitaplarımı basılmış halde, okuyucularımızın okuduğu halde görmek beni çok mutlu ediyor. Size teşekkür ediyorum. Kitabımızı alan, kitabımızı okuyup yorumlayan, elden ele ulaştıran, sizler haberimizi yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. İyi hikayeler, yani iyi olduğuna inanılan, güzel tepkiler alınan hikayeler güzel yerlere gelsin istiyoruz. Mahzundu kekikler, artık eskisi gibi kokmuyordu lavantalar. Papatyalar şans vermiyordu artık sevenlere. Ekinezyalar salınmıyordu rüzgarda eskisi gibi keyifle. Ada çayının da eski tadı yoktu.